iki bin yirmi bir yılı itibariyle Fen İşleri Daire Başkanlığımızla beraber ortak bir proje yürüterek parkımızda bulunan enerji aydınlatma sistemlerinin yenilenmesi yanında parkımızın güvenlik kamera hizmetlerini de geliştirmek amacıyla bir proje geliştirdik. Bu proje kapsamında parkımızın tüm giriş çıkış kapıları, yürüyüş yolları ve yeşil alanlarının tamamının kör nokta kalmayacak şekilde güvenlik kamera sistemleriyle izlenmesi ve kontrol edilmesi sağlandı. Bu hizmetlerin devreye girmesiyle özellikle yaşlarımız, gençlerimiz ve çocuklarımız güvenli bir şekilde parkımızdan yararlanabilecektir. Aynı zamanda Atatürk Parkımıza ücretsiz internet hizmetimiz de vardır. Bu hizmetin daha hızlı olabilmesi için altyapısını yeniliyoruz. İnşallah tamamlandığında halkımız, özellikle gençlerimiz bu ücretsiz internetimizden daha faydalı bir şekilde yararlanabilecektir.
Bence çok iyi olmuş güvenlik açısından, ne bileyim çocuklar ve bayanlar açısından daha rahat gelip geçerler. Bence güzel bir uygulama. Belediye başkanımıza teşekkürler ederim. Buranın güzel böyle sosyal bir alan olarak güvenlik açısından böyle bir güvenlik alınmasını tebrik ediyorum. Çalışmalarının devamını dilerim.
Temizliği güzel, koruması güzel, çok güzel. Bundan, bundan iyisi can sağlığı.